Merhabalar Tolga Bey, nihayetinde.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz umarım.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Kısaca kendinizden, AKUT üyesi olma sürecinizden bahsedebilir misiniz? Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Tolga Er, AKUT gönüllüsüyüm. Yaklaşık 2013'ün Kasım-Aralık aylarında AKUT'a dahil oldum. Yani 8, 7,5-8 yıl geçmiş. Tabii ki 99 depremi, ondan sonra AKUT'un faydalı olduğu birçok işi var. Bunları takip ediyordum ve hani bunların neticesinde artık sanırım ben de bir şey yapmalıyım diyerek dahil oldum ve AKUT bana bu anlamda bir cana dokunabilmek anlamında gerçekten iyi bir platform oldu. Yani bu işi AKUT vasıtasıyla evet yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Bu önemli bir konu bizim için. Çünkü insan bazen şey diye düşünmeye başlıyor. Yani hani ben bir şeye faydalı olmalıyım gibi bir his. <laughs> Öyle olunca da ya evet işin ucundan biz de tutalım deyip düşününce AKUT bunun için bence en uygun, şu an Türkiye'deki en uygun platform.
Bir yerinden tutmak.
Ve özellikle sivil toplum kuruluşu olması açısından ve sivil toplum anlayışının hala işliyor olması açısından çok önemli bir platform. Herkese hitap eden, herkese kapısı açık olan bir dernek olması zaten bence çok önemli. Şimdi yani dinleyen arkadaşlardan belki hani merak eden oluyordur. İşte nasıl üye olunuyor? Siz AKUT'a seçiyor musunuz birilerini? Hayır, biz AKUT'a kimseyi seçmiyoruz. AKUT'a üye olmak isteyen herkes bizimle beraber.
Bana çok güzel bir asist yaptınız bu arada Tolga Bey. Tam olarak bunu soracaktım. Hani bu süreç nasıl gerçekleşiyor? İlk aklınıza düştüğünüzde bir yerden tutmalıyım fikri aklınıza geldiği andan itibaren o üye olma süreci, yani şu andaki konumunuza gelme sürecinden bahsedebilir misiniz?
Evet. Evet. Şöyle şimdi AKUT'a bir tabii yani İçişleri Bakanlığı'nca belirlenen bir derneklere üye olma prosedürü var ya. O dernek üye olma prosedürünü doldurmak, yani bir irade beyanı ortaya koymak.
Hı hı.
Ben sizin derneğinize üye olmak istiyorum. Ondan sonra derneğin talep ettiği birkaç evrak var. Onları toparlayıp evrakları teslim etmeniz yeterli. Ondan sonra teorik eğitimleri var. Tabii şimdi bizim şu an bugün itibariyle 27 ekibimiz var. 27 ekibimiz için süreçte farklılıklar olabiliyor. Çünkü nüfus, işte talep vesaire. Bunlar zaman zaman üye alımlarını açıyorlar. O bölgede yaşıyorsanız katılıyorsunuz aramıza. Teorik eğitimlerinizi alıyorsunuz. Sonra uygulamalı eğitimler olmazsa olmazımız. Yani Bunlardan sonra da AKUT zaten sizin yeteneklerinizi farklı platformlarda hani AKUT'a destek sunabilecekseniz mesleğinizle alakalı olabilir. İşte ilgi alanlarınızla ilgili olabilir. Bunlarla alakalı yeteneklerinizi ortaya koyuyorsunuz sivil toplum örgütlerinde ve o dernek sizden o anlamda faydalanmaya başlıyor. Yani işte örnek veriyorum. Bir arkadaşımız diyelim ki dışarıda insan kaynakları yöneticisi, AKUT'ta da insan kaynaklarında çalışabilir. Kurumsal iletişimle ilgileniyordur, bilişimle ilgileniyordur, bilgisayar teknolojileriyle ilgileniyordur. AKUT'un bilgisayar teknolojileri biriminde rahatlıkla görev alabilir. Yani bunlara ihtiyaç da yok bu arada. Kaldı ki bizim çünkü operasyonlarda düşünün ki koskoca bir organizasyon var. Yani illa hani temasla kazazedelerle veyahut depremzedelerle, selzedelerle temasta olmak zorunda değilsiniz. O organizasyonun gerçekleşmesi için arkada bizim koskocaman bir lojistik organizasyonumuz dönüyor. Yani bunun içinde orada da bir bardak su bile bize getiriyor olsanız bizim için çok büyük bir katkı bu. O yüzden bütün arkadaşlarımızı bekliyoruz. Ben de AKUT'ta olmak istiyorum, AKUT'a destek olmak istiyorum. Yani herkes memnuniyetle buyursun gelsin. Gönüllülüğü aslında belki yani açmak lazım. Nasıl bir gönüllü bu? Karşılıksızlığı esas edinmiş bir gönüllü. Yani bir iş yapacak, bir katkı sunacak ve bunun karşılığında hiçbir şey beklemeyecek. Yani AKUT'un çalışma esası bu. Çünkü şöyle düşünün, yani en kısa örnek Bozkurt'a gittik. Yani Bozkurt'a ne için gittik? Ya bir cana dokunabilmek için gittik. O cana dokunduk. Bir şey bekliyor musun? Hayır. AKUT Derneği'nin oluşturduğu ihbar sistemleri var. AFAD'la Kornel'de bizim bir ihbar sistemimiz var ama bize ayrıca da insanlar hani ihbarda bulunabiliyor. Ama zaten Bozkurt artık o sel doğrudan medyaya da düştüğü için hani bizim bir ihbara da ihtiyacımız yok. Çünkü biz kamu yararına çalışan bir derneğiz ve hal böyle olunca bizim bir yerden bir izin veya onaya ihtiyacımız yok. Dolayısıyla da oradan hani kendi iç iletişim sistemimizi harekete geçirerek gönüllü arkadaşlarımızla hani irtibata kurduk. Uygun olanlarla bir hemen ekip kurduk. Nasıl bir organizasyon var? Bunun organizasyonu belki 5 sene, belki 25 senelik bir organizasyon. Yani bu sistemi oluşturmak, gönüllülerin bu mantaliteye gelip size bu destek vermesini sağlamak bir kültür. Şimdi ben bugün kendi başıma bir arama kurtarma derneği kurmuş olsam Bu organizasyonu bir an için bir kısa bir sürede yaratamam. Dolayısıyla AKUT'un bu anlamdaki hani platform olarak elverişliliği bence artık Türkiye'de tartışılmaz seviyede. Hal böyle olunca da kamu kurumları dahil size güveniyorlar. Yani bizim de tabii ki borcumuz bu güveni boşa çıkarmamak. Çünkü orada kendi arkadaşlarımızın, yani arama kurtarmacı arkadaşlarımızın başına bir şey gelse biz bunu açıklayamayız. Tabii ki Bozkurt'taki selin gücü, yani biz Düzce'de de bulunmuştuk. Giresun veya Karadeniz sellerinde de sürekli bulunuyoruz.
Tam olarak bunu soracaktım.
Fakat
Daha öncesinde bu boyutta bir sel ile karşılaştınız.
Bozkurt'taki sel, yani enerji ve güç anlamında sanırım bizim karşılaştığımız en büyüğü. Çünkü çok inanılmaz, yani arka tarafta o Küre Dağları diye tabir ettiğimiz o Küre Dağları'ndaki çok fazla vadiden gelen suyun birleşimi olarak o su oraya geldi.
Evet,
Ve inan biz arkadan coğrafyayı incelediğimizde de yani bizim sayabildiğimiz 77-78 tane dere yatağının birleşimi o selin oluşumu. Bir de zaman zaman burada devreye giren şey o selin kopardığı ağaçların zaman zaman set oluşturup o arkada su biriktirip onların şiddetli olarak sele katılması olarak düşünün. Yani olayı böyle ele alınca o selin büyüklüğünü etkileyen en önemli şeyin bunlar olduğunu görüyorsunuz. Biz şunu mesela tartışmıyoruz. Bozkurt neden böyle bir vadiye yapılmış, dere yatağına yapılmış?
evet.
Türkiye'de bunun örneği bilmiyorum ki belki de 200 tane ilçe vardır. Karadeniz'deki bütün ilçeler dere yatağında zaten.
Ben 2007'de falan İstanbul'da öyle bir şey hatırlıyorum. Yanılmıyorsam 2007 ya da 2008 yılındaydı İstanbul'da Ayamama Deresi'nde yaşanmıştı sanki.
Evet. Yani çok örnek var. İnanılmaz örnek var. Biz bunları tartışmak yerine ay HES patladı mı? Efendim neden bu böyle oldu? Ya orası dere yatağı zaten. Doğa onu sana çizmiş. Hani coğrafya <laughs> derslerinde hepimiz gördük. Yani belli bir kuşak <laughs> vadi, plato, hani bunları gördü. Yani doğa sana ben oraya dere yatağı orası benim, ben oradan sularımı denize kavuştururum diye anlatıyor. Sen oraya bina dikersen olası bir yağmurda doğa kendini o vadiden, o yoldan tahliye eder. Sen de oradaysan o suyun altında kalırsın. Hani konu bu kadar basit aslında.
Evet, evet.
Ama biz
Ya doğayla inatlaşmanın çok da bir anlamı yok yani.
doğa aslında çok cömert. Her şeyi söylüyor. Yani doğada hani ilgileniyorsanız doğadan alamayacağınız hiçbir cevap yok. Her şeyi söylüyor. Yani rüzgar, eğer bir yerde bir rüzgar hattı varsa, eğer bir yerde bir akarsu varsa, eğer bir yerde Ayılar bir yerde yaşıyorsa oraya iz bırakıyorlar. Doğada her şeyin izi var. Siz sadece bunları okumayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani bunları okuduğunuz takdirde hiçbir sorun yok. Tabii.
Sadece Bozkurt özelinde değil aslında. Bu afet bölgelerine ilk ulaştığınızda bölge halkının iyi niyetle yardım etmesi çoğu zaman hani size engel oluyor mu?
Evet.
Buna ek olarak da şunu sormak istiyorum. Afetler karşısında, afet olduğu andan itibaren bireysel ve toplumsal olarak nasıl davranmalıyız? Ne gibi davranışlar sergilemeliyiz? Çünkü iyi niyet bazen engel oluyor. Bunu çok okuyoruz, izliyoruz.
Yani şimdi Türk insanı cevval. Bunu artık hani biz çok şey yapmamalıyız. Yani cevval. Bilinçlendirilmesi bizim yüzyılımızı alabilir. Yani toplumsal olarak bunun davranış değişikliği hani haline getirilmesi belki 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl alabilir. Hani fakat şimdi
Süremiz o kadarsa da o zamana kadar doğa bizi çoktan yok eder gibi geliyor bana ama
biz buna yapacak bir şeyimiz yok. Yani bu doğanın doğal seleksiyon diyeceğiz artık buna. Şimdi şöyle bir örnek vereyim buna mesela ben. Biz Bozkurt'ta şöyle bir sıkıntı yaşadık. İkinci yağış uyarısı aldık biz çalışmanın esnasında. Yani birinci gece gittik, sabaha kadar çalıştık, tahliyeleri gerçekleştirdik. İşte dijital uygulamalardan ikinci yağış uyarısı geldi bize. Yani aynı yağışın, o seli oluşturan yağışın aynısı tekrar geliyor diye bir uyarı geldi bize.
bu yaklaşık 24 saat sonra değil mi ilk selden?
Tam olarak yani 18-20 saat sonra.
Hı hı.
Biz tekrardan bu aynı nitelikte bir sele kapılmamak için ekiplerimizi geri çektik. Geri çektik ama sadece çalışma alanından geri çekebildik. İlçeyi bırakın hani bir yol kat etmeyi, ilçenin yüksek noktalarına çıkamadık. Bakın ilçe zaten çok küçük bir ilçe. Yüksek noktalarına dahi hareket edemedik. Neden biliyor musunuz? İlçenin bir tane küre giriş çıkışı var. Devrekani yolu. Küre giriş çıkışı kapalıydı. Bir de Abana'ya giden yol var. Yollar kilitlendi. Bakın yollar kilitlendi. Yolların kilitlenmesinin nedeni bir tanesinden sürekli yardım geliyor, yardım tırları geliyor olması. Diğer taraftan da ailelerin veyahut işte etraftaki insanların oluşturuyor trafik. Biz bundan dolayı tedbir alamadık. Yani biz olay yerini, o çukur kısmı terk edemedik. Şimdi sel gelseydi o yağıştan bir de şunu düşünün. Zaten 3 gün boyunca yağmur yağmış. Toprak artık su tutmuyor. Sel gelme olasılığı ilk seli oluşturan o dakika ve zaman aralığından çok daha kısa. 3 saat yağsa yine sel gelir. Zaten bir debi var. O debiye katılacak o yeni akım. Hemen yine sel gelecek. Tedbir alamadık.
Koordinasyon olmazsa arama kurtarma yapamazsınız. Bu 2-2-4. Koordinasyon olmazsa, ekip çalışması olmazsa, bir yönlendirme, bir planlama olmazsa bu kadar büyük çapta arama kurtarma yapamazsınız. Bunun gelme sıklığı çok <laughs> maalesef frekansı çok düşük. Sürekli bir biz afetle yaşıyoruz ve artık şöyle bir refleks oluştu. Hemen oraya bir yardım gönderelim. İşte hemen oraya bir pansuman, hemen oraya, inanın Bozkurt'ta yani 24 saatin sonunda yardıma dair artık hiçbir ihtiyaç yoktu ama koordinasyon yoktu.
Panik halinde.
Gelen yardımları organize edemediğimiz sürece bu işin hiçbir anlamı yok. Arama kurtarma birazcık belki de hani kuralları, katılığı, organizasyonunun hassasiyeti anlamında belki biraz faşist bir süreç olabilir. Olmalıdır da. Çünkü siz orada zaten belli bir sel nedeniyle kayıplar verdikten sonra artık yeni kayıplar vermeye tahammülünüz olmamalı.
Yani psikolojik bir süreç de var orada.
Yeni bir acıya tahammülünüz olmamalı. Yani oraya artık soktuğunuz ekipleri zor duruma düşürecek hiçbir sürece izin verilmemeli. O zaman bunun içinde maalesef katı kurallar olmalı mı? Evet, olmalı. Yani örnek, vatandaşların dahi belki arama kurtarma yapılan yerden tahliye edilmesi gerekiyordu. Ancak
Sağ olan bölge halkının da.
kesinlikle, kesinlikle. Hani şunu tartışabiliriz. Orada acılı halk, evet, yakınlarından haber bekliyor. Doğru. Ben yakınına ulaşmaya çalışırken sen beni yavaşlatırsan, hani burada bir çelişki söz konusu oluyor. Bu çelişkiyi ortadan kaldırmak için de zaman zaman sert, sert tedbirler alınmalı mı? Evet. Benim şahsi fikrim alınmalı. Ama bu sert tedbirleri alırken de insanları incitmeli miyiz? Zaten acılı olan insanları kırmalı mıyız? Bunun da dengesini artık oradaki görevliler, yetkililer kurmak zorunda.
Bu yıl yangınların ve sellerin ard arda gelmesi, bu kadar dünya genelinde de var. Yani Sicilya'da, Rusya'da da yangınlar gerçekleşti.
Evet.
Siz bu yılın önemini ve farkını nasıl açıklıyorsunuz? Çünkü yanlış hatırlamıyorsam 80 gün sonrasında da bir küresel iklim kriziyle ilgili bir toplantı da gerçekleşecek. Küresel bir toplantı gerçekleşecek. Bütün bunların paralelinde hani bu yılı nasıl değerlendiriyorsunuz afetler açısından?
Yani aslında benim sevdiğim bir konuya girdiniz.
Ya çünkü tekrar böleceğim, özür dilerim.
Bunun evet.
Sonrasında akışta bölmemek için söylüyorum.
Yok yok yani
Ya biz biraz da gündem olan şeylerle çok ilgilenen bir toplumuz. Şu anda sadece yangın ve selle ilgileniyoruz ama depremi unuttuk.
evet.
Müsilaj vardı, onu unuttuk.
Evet.
Hani bunlardan da bahsederek güzel bir cevap bekliyorum sizden.
Şimdi bu bizim maalesef hani Bizim nesil de temas etti bu konuya. Biz sanırım magazinel bir nesiliz. Yani gündem olanı çok öne taşıyıp arkada yaşadığımız tarihsel süreci unutan, galiba böyle programlandık veya böyle yazılımlandık. Yani sonuçta
Bu bütün kuşaklar mı? Moda olan Z kuşağı kavramı da var da onu katıyor musunuz içine?
ya katmama şimdi yani biz eğer bu süreçten, bu zamandan bahsedeceksek katmama şansımız maalesef yok.
Ya da inanıyor musunuz böyle bir kuşak farkına?
Yani işte hepimiz aynı şu anda dönemin yani yaşam zamanlarını aynı süreçte geçen, aynı yüzyılda geçiren bir grubuz.
Evet.
Yani bundan önce 100 sene önce de bizim annelerimiz, anneannelerimiz bir yaşam süreçlerini tamamladılar. Biz de şimdi işte bu süreci devam ettiriyoruz. Şimdi şöyle bakmak lazım. Dünya gaz ve toz bulutuydu. İşte hani klasik coğrafya siz ve sonra daha sonra bir takım işte atmosferik gelişimlerle denizlerin, suların oluşumu, daha sonra işte bitki örtüsünün oluşumu vesaire, organizmaların oluşumu diye böyle bir tarihsel süreç var. Şimdi buzul çağı yaşandı. Buzul çağında Homo sapiens veya işte daha önceki insan formları hayatlarını sürdürdüler. Buzul çağında. Ondan sonra buzul çağı yumuşamaya başladı. Çok yüksek sıcakların oluştuğu bir dönem geçirdiğini biliyorum. Dünya bizi çok umursamıyor. Umursamayacak da. Bizim dünyaya, dünyanın süreçlerini, dünyanın kararlarını hızlandırmayacak, dünyanın daha hızlı bizim aleyhimizde karar almamasını sağlayacak hamleler yapmamız gerekiyor. Çünkü biz doğanın bir parçasıyız. Dünya bizim için yaratılmadı. Doğanın umurunda bile değiliz. Yani bu bilince varamazsak çok fazla kayıp vereceğiz. Yani tür olarak, insan türü olarak, canlı türü olarak çok fazla kayıp vereceğiz. Şimdi düşünün, dünya dönerken dünyanın üzerindeki plakaların, kara plakalarının bir hareketi var. Bizi çok umursadığını düşünmüyorum bu plaka hareketlerinin. Yani üzerinde ne var? Kim yaşıyor? Nasıl yaşıyor?
O plakalar aynı zamanda müfredatta levha olarak da geçiyor bu arada Tolga Bey.
Levha. Evet.
Bizi izleyen öğrenciler varsa hani ek olarak sizden de bir iç kuvvetler konusunu dinlemiş olsunlar. Hatırlatma yapayım.
<laughs> O plakaların üstünde, levhaların üstünde kim yaşıyor? Nasıl bir hayat kurdu? Kaç katlı bina yaptı? Sağlam mı yaptı? Az mı yaptı? Umurunda değil dünyanın. Biz bu sürece ayak uydurmadığımız sürece tür olarak kayıp vereceğiz.
Evet.
Ve yani dünyada dönmeye devam edecek.
Ya bunun içerisinde biraz dediğiniz gibi aslında küstahlık da var. Yani 65 milyon yıl öncesinde Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda bir göktaşı düşüyor. Dinozorlar yok oluyor ve insan olarak dinozorlardan da çok daha üstün canlılar olduğumuzu düşünmüyorum.
Yok oluyor. Evet.
Hani onları yok eden doğa bizi de yok edebilir.
Bunu kesinlikle yani biz sadece dinozorlardan farkımız biz hızlı uyum sağlıyoruz. Bizim neslimizin, türümüzün bu kadar hani süre gelmesinin tek nedeni bu. Uyum sağlama yeteneğimiz. Yani bu sonlanmaz bir şey değil. Yani su kaynağı bittiği zaman insan ölecek. Yani su bittiği zaman insan yok olacak. Sorduğunuz soru hani bununla açıklanabilir bana göre. Yani biz doğanın üstündeki bir element, bir parça olduğumuzu kabul etmediğimiz sürece bura bizim için yaratılmış inanışıyla her şey insan içindir anlayışıyla devam ettiğimiz sürece hiçbir çözüm bulamayacağız bu konulara.
Ya bu ülkede yaşayan insanların kültürümüze de baktığımızda aslında hani su akar yatağını bulur gibi böyle atasözlerimiz var. Hani bu doğanın çok güçlü olduğunu aslında anlatan yani kökten gelen inançlarımızda da bunlar var ama bu dönüşme nasıl oldu?
Evet.
Biraz acı verici aslında.
Yani şimdi şöyle, yıl öncesini esas alalım. O zaman da depremler oluyordu.
Hı
İnsanlar işte taşları üst üste koyarak veya artık o zamanlar hani belki de tezeklerden evler belki de devreye girmiştir. Çok bilmemekle beraber. Ama en azından antik dönemlerde mermerlerin üst üste konarak çok harika şehirlerin oluşturulduğunu biliyoruz.
hı.
Şimdi hal böyle olunca bu insanlar da depremi deneyimlediler. Bu insanlar da afetleri deneyimlediler. İnsanın da tarihsel bir varlık olduğunu biliyoruz. Yani antik Yunan'da konuşulan konuların hala tartışıldığını düşünürsek zaten hani bu anlamda bilinç geliştirme anlamında bizim çok başarılı bir tür olduğumuz da söylenemez.
Yani o dönemde de sonuçta göklere bağlanıyordu. Şu anda da bağlanıyor hala afetler.
Evet. Evet, yani bu anlamda hani çok ileri gittiğimiz söylenemez. Şimdi hal böyle olunca biz hala dere yatağına, yani dere yatağının ve geniş bir yatak var orada. Yani doğa size mesajı vermiş. Ben buradan zaman zaman çok geniş su akıtıyorum. Bak haberin olsun, bu kadar genişlemiş burası. Hani sen buraya ilçe kurarsan bir gün doğanın o kendi döngüsünde oradan bir kere daha su akar ve güçlü bir su akar. Sen de onun altında kalırsın. Şimdi bunu böyle hani rahat rahat söylüyor olmak beni rahatsız etmiyor değil. Ancak artık bu kaçıncı?
Ya gerçeklik içeren cümleler maalesef rahat rahat söylenmek durumundadır diye düşünüyorum.
Hani yani bu kaçıncı?
Yani bunları da şaka değil.
Şimdi hani baktığımız zaman her özellikle 2 senedir Karadeniz bölgesindeki seller İnanın çok büyük, çok büyük. Yani dağın yamacı ile beraber sel geliyor. Yani hem toprak kayması hem sel birlikte oluyor, oluşuyor. Bunlar bizim şimdi medyamızda maalesef şey olarak, yani ülke veya siyaset imajına zarar veren olaylar olarak aktarıldığı için biz bilinçlenmek yerine veya bunlarla ilgili bir kafa yormak yerine konuyu kapatıp hemen yeni bir gündem oluşturup başka konulara geçiyoruz. Ve aynı yere tekrar bina yapıyoruz.
Söylediğiniz gibi biraz olaya maalesef magazinsel bakılıyor.
Tamam. Nasıl iklim değişikliğini veyahut dünyanın bu süreçlerini nasıl konuşalım biz? Dünya her şeyi açık, çok dünya kartlarını çok açık oynuyor. Çok açık oynuyor. Ben buyum. Benim şeyim, kurallarım böyle. Hani nesini konuşalım iklim değişikliğini?
Doğru.
İklim değişecek. Sıcaklık artacak. 10 bin yıl sonra sıcaklık düşecek. Sert rüzgar çağı olacak. Dağların rakımları düşecek. İklimler değişecek. Bu dünyanın kendi yer kabuğunun magma ile olan mutabakatları, atmosferle olan mutabakatları bizi çok kale almıyor maalesef yani.
Yani bilinçlenmeden bahsediyoruz.
O yüzden
Hani maalesef size anlatırken içten içe bir acı da duyuyorum. Hani bu tarz konularda bilinçlenme sadece hani 30'lu 40'lı yaşlarda olması gereken bir şey değil.
değil.
Bu biraz önce bahsettikleriniz bazısı 9. sınıf coğrafya konusu, bazısı 10.
Evet.
sınıf coğrafya konusu. Hani oralarda biraz dikkate alsak.
Şöyle öğretildi bize coğrafya. Yükseltiler dağlar, dağların bir küçüğü tepeler, dağların üstündeki düzlükler plato, dere yatağı geçiyorsa vadi. Coğrafya böyle anlatılırsa zaten hani bizden <laughs> yani hani ne bileyim <laughs> ben inşaat mühendisi olsaydım sanırım belki ben de vadiye bir kazanç anlamında sanırım dikebilirdim. Şimdi coğrafyanın böyle anlatıldığı bir eğitim düzeninde depremin hani veya yani depremin nasıl oluştuğuyla beraber sosyal bir bilincin oluşturulmaya çalışılmadığı bir düzen, eğitim, yani eğitime ne diyoruz? Davranış değişikliğinin oluşması. Biz davranış değişikliği oluşturmak adına bir eğitim politikası izlemediğimiz takdirde bir anlamı yok. Şimdi mesela AKUT'a talepler geliyor. Bize seminer verin. Bilinçlendirme semineri verin. Peki ben bilinçlendirme seminerine gidiyoruz, arkadaşlarımız gidiyor. Deprem olurken cenin pozisyonuna geçin. Ben bunu söylüyorum. Binanın kolonu senin üstüne yıkıldıktan sonra hangi pozisyona geçersen geç.
Bina tamamen yapışıp o tabyalar sizin üstünüze yapıyı ağırlıkla 2 ton, 1 ton bindikten sonra hangi pozisyonda olursan ol. Yani ben binaların düzgün yapılması gerektiğini değil de çarpık binalarda, çürük binalarda deprem olunca böyle yapın demem yüzde kaç hayat kurtarır?
Çok ezberde kalıyor söylediğiniz gibi.
Evet.
Yani birçok öğrencinin özellikle üniversite sınavı sürecinde bu konuyu anlattığım öğrencilerin ya da dinleyen öğrencilerin, sadece benim değil bütün Türkiye'de yani yazılı bir metin olarak gördüğünü, yani gözünde canlandırmadığını, haberlerde olunca gerçekleşince
Sınavda soru çözerek yani üniversiteye kazanmalıyım. Coğrafyaya böyle bakarsak yaşadığımız dünyayı öğrenemeyiz biz. Veyahut yani felsefe.
öyle.
Kaç soru felsefe şu an sosyal alanda? 5'tir, 6'dır.
5 soru soruluyor ilk aşamada.
Biz felsefe 5 soru ayırıyorsak zaten hani hangi eğitimden bahsedebiliriz?
Sonrasında bölünüyor.
Benim gençlerimizin yani biz sorgulama yeteneğini açmazsak nasıl bilinçlendirmeden bahsedebiliriz? Yani sorgulamazsak bilinçlendirme olmaz ki, bilinç olmaz.
Afetlere karşı ne kadar yeterli buluyorsunuz Türkiye'yi? Ne yeteri kadar arama kurtarma personeli var mı? Ben şöyle birleştireyim. AKUT ve AFAD dışında daha fazla örgüt var mı? Gönüllülük esasına dayanan ya da farklı işleyen örgütlerden bahsedebilir misiniz bize?
Şöyle gireyim. Hani nitelik mi, nicelik mi? Hani bunu bence bir tartışmak lazım. Türkiye'de şu anda sivil toplum kuruluşlarıyla beraber ben bu işi yapıyorum, yani tırnak içinde ben bu işi yapıyorum diyen çok fazla insan var.
Hı hı.
Nitelik bence soru işareti. Soruya hani yeteri kadar arama kurtarma personeli var mı? Yani biz arama kurtarma yapıyoruz diyen çok fazla personel var. Bu insanlar nitelikli mi? Bilmiyorum. Arama kurtarma işiyle alakalı inanın çok fazla kötü ve kirli bilgi dolaşıyor. Bununla alakalı lütfen işin içine belki bir arkadaşınız yani buralarda bulunmuştur veyahut böyle canlı yayınlardan doğru bilgiye ulaşmanızı öneririm. Afet bilinci bir yana Sabırlı olmak, sosyal medya ile tamam belki bir takım bilgiler edinebiliriz ama sosyal medyanın güdümünde veyahut heyecanında, akışında olmamak çok önemli. Yani çünkü düşünün ki bizler gönüllüyüz. Ben işimi gücümü bıraktım. Arkadaşlarımla beraber onlar da aynı şekilde. Kimisi memur, kimisi özel sektörü dükkanını kapatıyor. Bu insanlara yaklaşımın biraz daha özenli olması gerekir diye düşünüyorum. Bu yaklaşımlar biraz daha belki bize sakinlik mi diyelim, akil düşünme mi, sağduyu mu diyelim, ne dersek diyelim.
Sağduyulu olmak.
Bu yaklaşımlarla yani olaylara yaklaşmak gerek. Bu ya sadece afetler için değil, ülkenin her alanında bu var. Sosyal medyanın iticiliğini o ateşinden biraz daha sıyrılıp sorgulayan bir yapıya bürünürsek zaten çok fazla sorun çözülecek.
Ben kendi adıma hani size ve bütün AKUT gönüllerine, bütün bu afetzedelere yardımda bulunan STK'daki gönüllere kendi adıma teşekkür ediyorum. Opus 02 ailesi olarak bu yayına geldiğiniz için Opus 02 adına da teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok Sayın Tolga Er, kendinize çok iyi bakın.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Siz de.
Görüşmek üzere.
Siz de. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kalın.